Günaydın herkese. Biz kahvaltı yapıyoruz şimdi. Burada da başlatayım dedim vlogu. Mila da kahvaltı yaparken kitap okuyor. Birlikte kitap okuyoruz biraz. Büyük.
1, 2, 3.
3 tane mayı varmış orada.
Kendini uyan.
Evet. Biz şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra kargoya gideceğiz. Kargodan sonra parka gideceğiz. Sonra nereye gideceğiz Mila?
Puzu.
Evet. Sonra da pazara gideceğiz.
Sonra orası da.
Evet. Sonra da eve gelip oje süreceğiz Mila'ya.
Tamam.
Tamam. Okey.
Okey.
Okey, anlaştık. Bizim planımız böyle. Siz de bizimlesiniz bugün.
Bak bu ne?
Dolap kargolarımızı verdik. Şimdi parka geldik. Biraz parkta oynasın. Havada güzel, böyle bir açıp bir kapatıyor. Hafif serin yani, öyle bunaltıcı bir sıcak yok. Zaten daha öğlen bile olmadı. Sonra da bir pazara uğrayıp eve geçeriz. Şimdi pazardan dönüyoruz. Mila'ya kayısı verdiler. <laughs> Kayısı elinde gidiyor. Buradan değil, oradan değil, gel. Gel, araba burada, gel. Biz eve geldik. Şimdi anne kız mısır keyfi yapıyoruz. Mila pazardan mısır aldı. Çok seviyor mısırı. Mısır yiyoruz. Sonra da ne yapacak Mila? Gündüz uykusu.
Okey.
Okey, mısırını yedikten sonra.
Bu sokuyor da anı sağda.
Çok mu yoruldun dışarıda? Evet, çok şeyler yaptık değil mi? Çok işler yaptık çünkü dışarıda.
Sana çok şey yapı.
Evet bebeğim.
Çok oluyor.
Çok evet, çok yoruldum. Parkta koştun, kargoya gittik. Parkta oynadık, pazara gittik.
Ana çok yordu baklamıyor.
Pazarda sana abiler bir sürü mamalar verdi mi? Mamalar mı verdiler sana pazarda?
Abi mama.
Evet, abiler sana mama verdiler. Masada da eriği var. <laughs> Erik de yedi az önce. Eriğin yarım kalmış, bir tane mısır ısırıp bırakmışsın.
Şimdi bak. Böyle yiyor.
Evet.
Anne bir tane yedi.
Evet, anne bir tane yedi onun üstünden.
Bu yememedi.
Orayı yemedim. Üstünden bir tane yedim, bir tane.
<laughs> Çok iyi.
Benim de var. Annenin de var. Anne kendi mısırını yesin değil mi?
Bu.
Orada, evet.
Yanlışlıkla Mila'nın mısırından yedim.
Hı?
Yanlışlıkla Mila'nın mısırından yedim.
Yani kızı yedi.
Evet.
Yani kızı yedi.
Biz mısırları pazardan aldık.
Hı hı.
Sonra gelip anne pişirdi mi evde?
Hı hı. Güzel.
Arkadaşlar kahvemi yaptım. Mila öğlen uykusunda, ben de sizinle burada sohbete geldim. Size başımızdan geçen bir olayı anlatacağım. Geçen günlerde 2 ya da 3 gün oluyor. Mila'ya tuvalet eğitimine başlamaya karar verdim. Ama böyle şey diyordum hep işte havalar ısınsın, kışın falan işte havalar ısınsın o dönem işte Haziran gibi, Haziran ortası gibi başlarız diyordum. Fakat Mila'da hiçbir şekilde bir belirti yoktu. İşte belirti olan çocuklar kakasını gizlenerek yaparmış, çişini yaptıktan sonra söylerlermiş, kakasını yaptıktan sonra rahatsız olurlarmış. Bazıları bezi takmak istemezmiş falan. Bu belirtilerin hiçbiri bizde yok. Neyse ben yine de bir denemeye değer diye bir başlayayım dedim ve sonu hüsranla bitti arkadaşlar. İşte lazımlık aldık. Ondan sonra işte kilotlar aldım, aklet aldım. Başka ne aldım? Herhalde yani çok bir şey almadım. İşte lazımlık, kilot, aklet falan. Başlayalım dedim. İlk böyle çok heveslendi. O gün de cuma ya da o gün de cumaydı sanırım. Hafta sonunda bir yere gitmemiz gerekiyordu. Dışarıya çıkacaktık. Yani en azından minimum bir hafta evde olmak gerekiyormuş tuvalet eğitimi verirken. Bize çıkacağımız için o gün hiç şey yapmadım ama yine de işte bak bu kızın lazımlık, artık tuvaletini buraya yapacaksın falan diye anlattım. O gün böyle hep oturmak istedi <laughs> üzerinde. Bez falan takmak istemedi. Dedim ki wow Mila hazır, süper. Hemen pazartesi başlıyorum. Neyse sonra işte başlamaya karar verdiğim gün hemen kalktığı gibi çıkarttık bezi. İşte yine ben onu anlattım, konuştum. Zaten onun öncesinde de hep konuşuyordum. Anlattım, konuştum. İşte sen büyüdün falan fistan. Artık beze yapmayacaksın tuvaletini, lazımla yapacaksın vesaire vesaire şeyler. İşte tamam diyor. Hep zaten tamam diyor. Tamam anlıyor. Anladığını da biliyorum beni. Sonra bir türlü lazımla yapmadı. Mesela gidiyor, çişim geldi falan diyor. Bir kere sanırım çişim geldi dedi o gün. Onda da yapmadı. Sonra tuvalete benim zorumla <laughs> ve zorla hadi çişin geldi, hadi çişin geldi. Sürekli böyle çocuğa çişin geldi mi, çişin geldi mi? Bu da yanlış biliyorum. İşte ama her yere yani arkadaşlar bu beni çok rahatsız etti. Ben çok sabırlı bir anneyim. Özellikle Mila'ya karşı çok çok sabırlıyım. Böyle her yere çiş yapması, sürekli temizlemek falan bilmiyorum yani böyle nasıl anlatabilirim ki bu duyguyu size? Gerçekten ben bu kadar <laughs> zor olacağını tahmin etmemiştim açıkçası. Şeyde diretiyor bana sürekli, işte lazımlığa yapmıyor. Mesela oturtuyorum, kalkıyor, odasına gidiyor, odasına yapıyor. Gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Bu başına gelenler veya şu anda bu süreci yaşayanlar beni çok iyi anlayacaklardır diye umuyorum. Günün böyle artık akşam üstüne doğru o gün uyutmama kararı aldım. Çünkü eminim uyurken de yapacaktı. Hani boşuna uykusu bölünmesin, öğlen uykusu diye gündüz uykusu yaptırmamaya karar verdim. Artık saat böyle 4'e geliyor akşamüstü, ağlıyor böyle uykusuzluktan ve hırçınlaştı iyice, bezimi tak ben uyuyacağım <laughs> dedi. Sonra ben onun bezini taktım. Bezleri bitmişti. Bez siparişi verdim. Ve ertelemeye karar verdim arkadaşlar. Yani Hem çocuğun hazır olması gerekiyor. Ya bunu hep aslında biliyordum ben. Hem çocuğun hazır olması gerekiyor hem de çocuk kadar annenin de hazır olması gerekiyor. Böyle mesela her yere işemesine falan tahammülüm yokmuş. Onu anladım o gün ve bu konuda biraz kendimi törpülemem gerekiyor. Gerekirse halıların hepsini kaldırıp öyle deneyeceğim. Bilmiyorum şu an. Bir ay sonra falan tekrar deneyeceğim. Şu an 33 aylık Mila ama kış gelmeden, yani yaşına girmeden, en azından 3 yaşına girmeden bitirmek istiyorum bu süreci. Ya ben istiyorum tabii, Mila hala hazır olmazsa yapacak bir şey yok. Kışa bırakmak istemiyorum çünkü kışın eminim ki daha yıpratıcı olur. Özellikle de çocuk hazır değilse. Gerçi çocuk hazır olmayınca her türlü yıpratıcı oluyor ama beni burada pedagog arkadaşlarım da takip ediyor. Çocuk gelişimci arkadaşlarım da takip ediyor. Sizler neler önerirsiniz? Hem bu süreçte olan annelere de yardımcı olalım burada. İsterseniz benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Daha detaylı paylaşmak isterseniz Instagram adresimi buraya bırakayım. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bazı kitaplar buldum. Sürecimizin biraz zor geçeceğine inandım ben. Kitaplar araştırdım Mila için. Alacağım onları. Bir de bu alıştırma kilotları bir işe yarıyor mu arkadaşlar? Onlardan almadım ben. Direkt normal kilot aldım. Yarıyorsa onlardan da alayım. Yani böyle kendimi de hazırlayayım bu duruma. Ve gerçekten böyle tam olarak hazır bir şekilde başlayayım istiyorum. Böyle yarıda bıraktık. Ne ben tam hazırmışım ne de Mila zaten hazır değil. Ve şu anda da yine lazımla banyoda duruyor ve asla yüzüne bakmıyor. Hiç demiyor yani, hani ben yine böyle gözünün önünde tutuyorum banyoda. İşte olur, yapmak ister falan, onu da böyle zorlamadan yine bezini çıkartırım, yapmak istediğinde yapar diye düşünüyorum. Bunun dışında tuvalet eğitimi vermiş güzel tecrübeli anneleri de dinlemek isterim tabii ki. İsterseniz dediğim gibi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Dilerseniz Instagram'dan mesaj olarak atabilirsiniz. Ama lütfen benimle paylaşın. Böyle etrafımdaki örnekler hep şey, işte kendisi bıraktı, hiç zorlamadı, işte kendi bezini çıkarttı, ben artık yapmak istemiyorum dedi. Hep böyle örnekler var. Şu an yani böyle bir zor süreç dinlemedim kimseden. Özellikle zor süreç olan varsa, özellikle çocuğu bezi bırakmak istemeyen ve tuvalet eğitimi vermiş anneler varsa onlar benimle iletişime <laughs> geçerse daha çok sevinirim. Zaten hani çocuk hazır olmadan başlamamam gerekiyordu. Artık 3 yaşına geliyor ve her şeyi anlıyor. Gerçekten her şeyi anlıyor. Beni de anladığından çok eminim. Sanırım biz birazcık inatlaşmaya gitti bizim olay. Bu yüzden de böyle oldu diye düşünüyorum. Açıkçası ben memede çok zorlanırım diye düşünüyordum. Okey, zorlandım ama bu tuvalet eğitimi daha <laughs> zorlayacakmış gibi hissediyorum. Böyle daha bir gözümü korkuttu. Böyle yani arkadaşlar, yardımınıza ihtiyacım var. Paylaşın lütfen fikirlerinizi benimle. Bu süreci ben daha sonra bir video çeker miyim? Hiçbir fikrim yok. Çekmem diye düşünüyorum açıkçası.
Tuvalet eğitimiyle alakalı bir video gelmez diye düşünüyorum. Ama böyle üstün körü belki aynı böyle günlük vlogların içerisinde anlatabilirim. O da hani annelere yardımcı olmak amaçlı. Çünkü bu süreci hepimiz yaşıyoruz. Ve zaten bir zorlandığımız şey memeden kesmek, eke de tuvalet eğitimi. Bu arada ek gıda da biraz zor. Bir de gerçi beni hiç zorlamamıştı ek gıdada ama bazı çocuklar yemeği çok sevmediği için ek gıdada da çok zorlanan anneler var. Bunu da şöyle anlıyorum. Hala benim ek gıda eski videolarıma yorumlar geliyor ve her gün fix yorumlar geliyor yani. İşte benimki yemiyor, ağzını kapatıyor, işte tükürüyor, yutamıyor, çiğneyemiyor falan diye böyle bir sürü yorumlar alıyorum. Biraz dinleneyim, sosyal medyadaki işlerimi halledeyim. Daha sonra Mila uyanınca görüşürüz. Mila uyandıktan sonra evi süpürelim, silelim. Sonra da zaten yemek hazırlarız. Evi Mila silecekmiş. Ben süpürdüm. <laughs> Silmesi. Sıra onda. Olmuyor mu? Heh, bak oluyor galiba. <laughs> Oo.
Ay kaldı burada.
Ah, burada kaldı. Sana yardım etmemi ister misin?
Tamam.
Al bakalım. Bir de sen yaptıktan sonra anneye vereceksin. Sen koltukta bekleyeceksin anneye, okey? Çünkü yerler ıslak olacak bir tane. Biraz sulu bıraktım. Tamam mı bebeğim? Senden sonra annede sıra olacak. Okey?
Hadi.
Okey, anlaştık.
Bye bye.
Bay bay, sıra annede mi?
Şu annene.
Okey, sen nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Kurdaleler takmış arkadaş.
Kasa yapıyor.
Ay, karınları doymuş böyle tam.
Burnunu
Evet, arkadaş gibi var.
o küçük.
O küçük uçak mı?
Anne seni küçük koca
Senin var uçağın bir tanem küçük. Aynen arkadaşınki gibi. Unuttun mu?
Arkadaşım.
Aynen onun gibi uçağın var senin de.
Senin olay.
Hı hı.
Yoksa anne.
Evet, istemiyorum anne, istemiyorum diyor.
İçimi yapıyor.
Ne yapıyor?
Bu içimi yoksa anne.
Böyle yapmış.
Bu içimi yoksa anne.
İstemiyorum demiş.
İçimi yoksa neymiş? Bu yapıyor onu.
Burada da böyle yapmış. Demiş, böyle şaşırmış. Ben bu yemekleri sevmiyorum.
Tamammış.
Sevmediğim yemekler var bugün demiş. Yemek istememiş. Tamam, çevir.
Da.
Nerede?
Bak bunu yapıyor.
Ne yapıyor?
Bak.
Demiş böyle koklamış. Ah, güzel kokular geliyor. Değil mi Milan?
Arkadaşlar söyledim. Bak bize yapıyor kız.
Pizza yapıyorlar, evet doğru bir tanem. Pizza yapıyorlar.
Yapıyor kız. Baba anne bakın.
Ne o?
Bu beni.
Neymiş?
Bakınız.
Ha, kiminmiş onlar?
Baba bakınız.
Evet, onu koyuyor.
Annem ben de bunu koyuyorum.
Evet, ben de bunu koyayım, ben de koyayım diyor arkadaş. Kapatmış, evet haklısın.
Burada kapatmış.
O gözlerini kapatmamış mı o arkadaş? Bir tanesi kapatmış, bir tanesi kapatmamış bir tane. Bir tanesi kapatıp bir tanesi kapatmamış. Ben de katlayacağım.
Tamam.
Tamam. O zaman şöyle koyayım. Sen de bunları katla.
Tamam. Ay. Gördü böyle.
Hı, katla bakalım hadi.
Ben bu sandım. Ben şöyle koyayım.
Katladın mı? Başardın mı?
Şöyle sandım.
<laughs> Başardın. Bravo sana Mila. Ne diyecek anne sana şimdi? Aferin sana Mila. Bunu da katla bakalım. Bunu da katla bakalım.
Bu kimi?
Mila'nın.
Mia'nın. Bu Mia diyor. Bu kendi diyor Mia.
Evet.
Bu pişmiş anne.
Hayır, temiz.
Şimdi ben anne yıkadı.
Yıkadı anne. Evet.
Bu Mia yedirir.
Nereye mi düşmüştün onunla?
Şey koyayım ben. Ben bu sandım.
Başardın. Bravo sana.
Arkası yapıyor.
Ne yapıyor anne?
Bak.
Bakayım. Sen söyle ne yaptığını.
Bak, bak. Dışarıda.
Evet. Ayakkabılarını giymişler, dışarıya çıkmışlar galiba. Hı hı.
Bak arkası yemek yiyor.
Evet, yemek yiyorlar. Nem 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 nem. Biz yemeğimizi hazırladık, yemeğimizi yedik. Ondan sonra ben mutfağı falan toparladım. Şimdi sıra ütüde. Bir de bir güncelleme vereceğim sizlere, bir haberim var. Az önce yemekten sonra, daha doğrusu. Yemekten sonra <laughs> Mila bezini çıkartmak istedi. Ben de tabii ki hemen tamam dedim. Hiç şey yapmam çünkü bu konuda. Hemen çıkarttık. Öyle dolaşmak istedi, öyle oynamak istedi. Bıraktım. Sonra banyoda kendi kendine oyun oynuyordu. İşte ben de mutfağı falan toparladım. İşte çişim gelince anneye çağır falan birkaç kez getirdim, oturttum. Böyle bir ne kadar geçmiştir? 40 dakika, 45 dakika falan böyle geçmiştir. Sonrasında Mila oturmuş. Çişini yapmaya başlayınca beni çağırdı ve kendi kendine Ne kendi kendine yaptı benim kızım.
Ama bakın bana çıkar.
Getir çıkartayım bir tane. Bu bir ilk arkadaşlar. <laughs> Sizinle de paylaşıyorum burada. Al bakalım bebeğim. Ama ayakkabılarını unuttun. Ayakkabılarını unuttun. Ayakkabıları istemiyor musun? Burada mı kalsın? Tamam, şuraya koyuyorum. İstersen veririm sana. Şimdi ötü yapalım bakalım.
Hadi ben yapın. Gidiyorsun.
Arkadaşlar gerçekten bu şu an bana öyle bir umut oldu ki <laughs> size anlatamam.
Bu yerde.
Gerçekten her şeyde çocukların hazır olması gerekiyor.
Anne hamur yerde.
Efendim, nerede bir tane?
Hamur yerde hamur.
Nerede? Nerede?
Anne hadi bu.
Hamur alırız olur mu? Çünkü oyun hamurların kurumuştu hepsi. Ben onları attım çöpe. Kurumuştu bir tanem. Oynayacak vaziyette değillerdi. Yani oynayacak halde değillerdi.
Nene hayır.
Özellikle de kendi kendine başarması beni çok mutlu etti gerçekten.
Hayır. Nene. Hayır. Nene. Hayır. Ayak yapmak.
Umarım birbirimizi yıpratmadan bu süreci güzel bir şekilde tamamlarız.
Kaçmak.
O diş fırçası değil ama o krem. Evet.
Maybe Ashley,
Peki Mila 1, 2, 3 sayar mısın?
1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10.
Biraz atladın mı sanki? Bir daha söyle bakalım.